Selam, merhaba arkadaşlar. Ben Yasemin Hüzmeli, eğitmen şef ve aynı zamanda beslenme koçuyum. Sizlere elimden geldiğince bütün böyle geleneksel tarifler, profesyonel tarifler, sağlıklı tarifler hepsini vermeye çalışıyorum. Bugün de acayip derecede e, güzel bir tarif vereceğim. Birçoğunuz e, benden istiyordunuz. Sağ olsun Ayşe ablacığım, Sofya'nın arka bahçesi. Gerçekten de yani bütün ürünlerini, bakın reklam değil, asla kendim alıyorum. Ve bütün ailem, sevdiklerim, arkadaşlarım da çok severek tüketiyor. O bana sağ olsun şöyle çok güzel şırdan mayası gönderdi. Zaten peynirlerini de şırdan mayasıyla yapıyor. Ben de size dedim ki şırdan mayası, yani peynir yapımında kullanılan şırdan mayası nasıl yapılır? Bunu göstereyim istedim. Ayşe ablanın sağ olsun gönderdiği şırdanla. Şırdan nedir? Bilmeyenleriniz için size biraz bahsedeyim. Aslında oğlak ve buzağılar, buzağıların midesinin bir kısmı ve oradaki enzimler o kadar faydalı bakteriler e, üretiyor ki bu bizim peynir yapımımızda kullanabileceğimiz bir e, alan açıyor bize. Yani aslına bakarsanız buzağı ya da oğlakların işte midelerinin belli bir kısmına şırdan deniliyor. Bu elimdeki buzağı, yani böyle büyümeden önce e, midelerinde olan bir kısım ve bunu da dediğim gibi çok faydalı enzimler ve bakteriler olduğu için de peynir yapımında kullanıyoruz. Ve bunun yanında şöyle peynir altı suyum var. Çok güzel, bu da çok önemli. Ee, onun dışında bal kullanıyoruz ve kaya tuzu kullanıyoruz ve tabii ki de maya için nohut kullanıyoruz arkadaşlar. Zaten malzeme listesini aşağıda bulacaksınız. Ölçülerin hepsi olacak. Hiç merak etmeyin. Çok kolay bir şey ama tabii ki de bu özel ürüne sahip olmanız gerekiyor. Ee, şimdi ben üç litrelik bir kavanozda yapacağım. Burada şu önemli bir nokta, cam kullanmanız gerekiyor. Bakın gerçekten en önemli noktalardan bir tanesi plastik değil, cam kullanıyorsanız. Şimdi normalde bunu beş kiloda kullanıyorsak ben bunu üç kilo olduğu için yarısını kullanacağım. Yani şöyle bakın, ortadan ikiye böldüm ve diğerini daha sonraki mayalamada kullanacağım. Öyle diyeyim sizlere. Hatta şunu alayım. Şöyle katlayarak güzelce kavanozumun içine koydum. Ba. Şunu da alalım. Bunu da daha sonraki mayalama işleminde kullanırım. Hiç boşa gitmeyecek arkadaşlar. Buzdolabında saklayacağım onu. Sonrasında şöyle kavanozu alayım önüme. Ne yapacağım? Bakın nohutlarım. Hemen nohutlarımı koydum. Ondan sonra şurada kaya tuzum var. Ben Çankırı kaya tuzu kullanıyorum. Ondan sonra şurada çok güzel doğal balım var. Hemen onu ekliyorum.
Bu fermantasyon için önemli. Ve e, şeker değil, doğal şeker kullanıyoruz. Balı, öyle düşünün. Yani şeker de kullanılabilir ama elimizde o kadar özel bir ürün varken lütfen doğal gidelim. E, ve hep söylüyorum, doğal ürünler elimizden geldiğince bulabiliyorsak. Yerel ürünler, doğal ürünler, yerel üreticiler ve her zaman şunu da söylüyorum, mevsiminde beslenme arkadaşlar. Bunu hayatınıza lütfen elinizden geldiğince entegre edin lütfen. Şimdi bundan sonra da hemen şöyle güzelce peynir altı suyumu ekliyorum. Döke saça tabii, her zamanki gibi Yasemin style. Şimdi bu yetmedi tabii ki de, çünkü şu üç litrelik bir kavanoz, benim elimdeki bir litre. Hemen bunun üstünü tekrardan şöyle elimdeki kavanozdan aktarım yapayım ve iyice dolduralım bunu, olur mu? Gördüğünüz gibi kavanozuma mayamı koydum hemen. Bakın nasıl fermantasyon başladı bile. Bu köpürmeleri görüyor musunuz? Tam da istediğim bu. Bakın nasıl köpürdü. Umarım oradan görünüyordur. Harika. Şimdi bakın ilk başta şöyle çelik bir kaşıkla. Bu çok önemli. Cam kavanoz kullanıyoruz ve çelik kaşık. Böyle bir karıştırıyorum. İşte o tuz, bal, nohut hepsi bir araya girsin. Güzelce karıştırıyorum. İyice harmanlıyorum. Bir iki dakika yapmanız yeterli olacaktır bunu. Ve şöyle kaşığıma yapışan şeyleri de aldım. Ve şırdan mayamız hazır. Ama ne yapıyoruz? Bunun üstünü kapakla kapatmıyoruz. Şöyle bir tülbent gibi bezle, ince bir bezle hava alması gerekiyor. O şekilde kapatıyoruz. Şöyle bir de lastik koydum. Ben bunu karanlık bir yerde yaklaşık on on beş gün arasında bekleteceğim. Ama her gün mutlaka kapağını açacağım, karıştıracağım tekrardan ve gene bunu, bu tülbentini kapatacağım. Yani bu işlemi minimum on gün tekrarlayacağım. Bazen on beş günü de buluyor. Ee, olduğunu nasıl anlayacaksınız şırdan mayasının? Biraz daha e, katılaşacak, biraz daha böyle koyu kıvama gelecek. Hani e, nasıl diyeyim, peynir altı suyunun berraklığı değil de daha koyu bir kıvama gelecek. Olduktan sonra zaten sizlere de gösteririm ben bunu. Şimdi bunu mayalamaya alıyorum. Üstüne hemen tarih yazacağım. Ne olduğunu yazacağım. Arkadaşlar mutfakta etiketleme çok önemlidir. Bunu e, bazen söylüyorum sizlere ama unutmadan tekrardan ekleyeyim. Mutlaka yaptığınız ürünlere ne yapıyorsanız yapın.
E, üstüne ismini yazın ve tarih atın. Bu çok önemli mutfakta. Ki neyi ne zaman yaptığınızı bilmiş olun ve ona göre kullanmış olun. Şimdi bu mayalamaya gitsin. Yaklaşık on iki gün sonra şırdan mayam artık hazır bir vaziyette geldi. Şöyle göstereyim sizlere, bakın. Her gün size anlattığım gibi ben bunu şu şekilde böyle bir ittirip karıştırdım. Şimdi hep beraber e, mayamızı süzelim istiyorum. Şöyle yanıma bir tabak aldım ki şırdanımı içinden rahatça çıkartabileyim. Gerisini de tülbent yardımıyla. Of, mayalanmaya bakar mısınız? Ne kadar güzel. Tam da istediğim bu. Hiç hava almadan, yani daha doğrusu üstlerini tülbentle kapattık ama koyduğumuz yerde, karanlıkta ve böyle çok hava almayan bir yerde bunu yaklaşık böyle dediğim gibi on iki gün olmuş. Evet, bir de yanıma şöyle gene cam bir kase aldım. Sterilize ettiğim bir cam olacak ve sonrasında zaten bunu, ay yanlış yere koyuyorum. <laughs> Şırdan mayamı süzeceğim ve yine cam kavanoza koyup buzdolabına kaldıracağım. Bu şekilde bekleteceğim. Anlaştık mı? Süzüyorum bunu. Ops. Tabii etrafa döke saça. Her zaman olan şeyler. <laughs> Benim mutfağımda arkadaşlar. Heh. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir şekilde şırdan mayamı süzdüm. Şöyle kenara alayım. Bu biraz insin aşağı doğru. Bakın süzülmüş halini de göstereyim size. Bu tortuları alıyorum. Çıkartıyorum içinden böyle gördüğünüz gibi. Şu rengin güzelliğine bakın. Ve aslına bakarsanız gerçekten de böyle şey gibi kokuyor. Nasıl anlatayım size? Ekşi lor gibi bir kokusu var. Dediğim gibi bu şırdan mayasını da kavanozlara, istiyorsanız büyük bir kavanoza, istiyorsanız porsiyonluk kavanozlara, ki ben öyle yapacağım. Çünkü e, hepsini aynı anda açmak istemiyorum. O yüzden böyle porsiyonluk kavanozlara dolduracağım hepsini. E, bölüştürerek ve buzdolabıma kaldıracağım. Peynir yapımında da çıkartıp her birini de böyle kolaylıkla tek tek kullanmış olacağım. Artık doğal şırdan mayanızı kendi evinizde rahatlıkla ve kolaylıkla yapabileceksiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve lütfen şifayla kalın.